Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün gece ikide kalkıp ders çalışacağız. Saat şu anda dokuz ve şimdi yatıp gece ikide kalkacağım. Gece ders çalışmayı çok seven birisiyim ve gece ders çalışınca bu çalışmalar benim için daha verimli oluyor. Okul günlerinde çok fazla yorulduğum için akşam ders çalışamıyorum. Ben de erken yatıp erken kalkarak çalışmalarımı sürdürüyorum ve erken uyandığım için çalışmalarımı daha rahat bir şekilde devam ettirebiliyorum. O zaman şimdi vakit kaybetmeden hemen uyuyalım çünkü geceleyin geç saatte kalkacağız. Evet, şu anda saat gece iki ve rahat bir şekilde uyanabildim. Bugün yapacaklarımı da hemen sizlere anlatmak istiyorum. İlk olarak T Y T matematikle başlayacağım ve bir tane deneme çözeceğim. Sonrasında on birinci sınıf fizik, tork ve dengeye çalışacağım ve soru çözeceğim. Devamında ise on birinci sınıf kimyadan soru çözeceğim. Belki en sonda fen bilimleri denemesi de çözebilirim. Bugünkü planım bu şekilde. Ne kadar sürer bilmiyorum fakat saat altıya kadar çalışmayı düşünüyorum. Çalışmalarımı yaparken de kendi yaptığım Pomodoro sayıcı uygulamasını kullanacağım. Pomodoro sayıcının yeni bir güncelleme getirdim ve yeni güncellemede ufak değişiklikler ile uygulama tasarımını daha güzel hale getirdim. Sonrasında da uygulamaya yeni bir logo yaptım. Uygulamayı güncellerken sizlerden gelen önerileri her zaman dikkate alıyorum. Bu sebeple uygulamada olmasını istediğiniz yeni özellikleri video yorumlarına yazarsanız çok mutlu olurum. Pomodoro sayıcını şu ana kadar iki yüz elli binden fazla kişi indirdi ve uygulamayı kullananların çoğu uygulamayı çok beğendi. Pomodoro sayıcı sayesinde Pomodoro tekniğini daha rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Uygulamayı indirenler arasında diğer uygulamaların yapmış olduğu gibi reklamsız bir versiyonu da yapmamı tavsiye edenler oluyordu. Ben de bu önerileri dikkate aldım ve uygulamanın reklamsız pro versiyonunu da Google Play Store'da yayınladım. Sizler de açıklamadaki linkleri kullanarak Pomodoro sayıcını indirebilirsiniz. Aynı zamanda uygulama hakkındaki görüşlerinizi de benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi ders çalışmaya başlayalım.
Matematik denemesini şimdi çözdüm. Deneme gayet güzel geçti ve yaklaşık altmış dakikada bitirdim. Saat de şu anda gece üç civarında. Matematikteki konu eksiklerimi de artık tamamen kapattım diyebilirim. Ve son iki denemede de otuz dokuz net üstü yaptım. Matematikte bu seviyeleri görmek beni gerçekten de mutlu ediyor ve çalışmalarımın karşılığını aldığım için motive oluyorum. İlk T Y T denemesine girdiğimde matematikten yirmi iki netim vardı. Fakat son girdiğim sınavda ise kırk netim var. Düzgün bir şekilde çalışarak matematikten iyi netler yapmak mümkün. Şu anda saat üç ve beş dakika mola vereceğim. Ondan sonra da on birinci sınıf fiziğe geçeceğim. O zaman şimdi hemen başlayalım.
Fizik çalışmam bitti ve yaklaşık iki saat boyunca fizikten hem konu çalıştım hem de soru çözdüm. T Y T kadar on birinci sınıf derslerine çalışmak da hoşuma gidiyor. Şimdi ise yaklaşık on beş dakika mola vereceğim. Ondan sonra da kimyadan soru çözmeye başlayacağım. Kimyadan ise belirli bir konudan değil de kafama göre test çözeceğim. O zaman ben şimdi molaya gidiyorum. Ondan sonra çalışmaya başlarız.
Kimya çalışmam bitti. Şimdi T Y T Fen Bilimlerinden bir tane deneme çözeceğim. Fen bilimlerinde kötü olduğum için deneme çözerken takıldığım bir nokta olursa sorunun altına hemen not alıyorum. Sosyalde de bu şekilde yapmıştım ve netlerim artmıştı. Aynı tekniği fen bilimlerinde de uygulayacağım. Saat şu anda altı ve bu denemeden sonra çalışmalarımı bitireceğim. Neyse, vakit kaybetmeyelim ve hemen deneme çözmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video başında da söylediğim gibi Pomodoro sayacını açıklama bölümündeki linklerden indirebilirsiniz. Aynı zamanda Pomodoro sayacı sayesinde çalışmalarınızı daha rahat bir şekilde sürdürebilirsiniz. Ek olarak eğer gelecekte çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.